Lan öleceğimi de bilsem ben buna rushlıyorum. İçeride.
Helal. Nerede bunun arkadaşı? Ho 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 ho. Kanka. Milim kaldı canın yine.
Aha gördüm. Kayanın arkasında. Arkam sıkıyor, Allah kahretsin.
Arkana.
Hayatım boyunca hiç yere yatarak böyle oyun oynadığımı hatırlamadım. Yapacak hiçbir şeyim yok. Evet, haydi bakalım, gelenler var. Seri come please. Silahın var mı kanki?
Anasını koru beni kanka.
Geldim geldim geldim, korkma.
Yok şimdi almaya gidiyorum.
Kim varsa yanında. Oo, M24 mü? Bitirttirme kendini.
Ananı.
Bitirttirme kendini.
Hemen gel, geliyor geliyor.
Bitirme la.
Çabuk gel.
Arkadaşın nerede? Ya oğlum niye bitiriyorsunuz? Niye? Bunu niye yapıyorsunuz ya?
Ulan tekli pompalıyla tek aldı adam beni ya. Ona ateş ediyordum.
Alır kanka, pompalı affet. Aa bak orada duruyor, bak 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 Allah'ım yarabbim. Alırım oğlum, alırım. Alırım dedim mi alırım. Da sen niye adamı bitiriyorsun?
Allah.
Gördüm seni. Bana bekle, gördüm seni. Oo, bir kişi daha var içeride. Şimdi gel bakalım.
Bomban var mı bomban?
Açtı. Kafadan öldü.
Bu.
Eline sağlık açtı.
Kafana sağlık kardeşim.
Burada adam olabilir, kapı açık.
Abi yemin ediyorum hile gibiyim ya. Adam olabilir dedim, içeride adam çıktı.
YouTuber'lar hep öyle der ya.
Bir dahakine kadın olabilir desem kadın çıkar mı acaba?
Ban yedin mi?
Adam, ses var ama görüntü yok.
<laughs> Tamam. Öldü.
Adam. Bir adam var oradan buraya doğru gelen. Sezon 17 kıyafet burada.
Kanka adamı görmedik daha ya.
Kaskını görmem yeter kardeşim. Beyazdı kaskı. Kafalığı beyazmış işte. Neyse bir şey beyazdı. Şu an herhangi... Aha karşıda adam.
Kımıl kımıl.
Lan.
M24 de birader öldürüvermiyor ya.
Boşa sıktım lan.
Ha.
Adam kahrından öldü.
Oh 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 AVM.
Artık güzel bir win yakışır kardeşim.
Yüksek bir yere git de drop'u kes kanka.
Kardeşim bizim keseceğimiz tek bir şey var, o da kafa, anladın mı?
Aa, neyin kafası?
Adam. Neredesiniz kardeşler? Oo.
Ha, orada orada orada. Adam nereye sıkacağını bilemedi ya korkudan.
<laughs> Maut. Eline sağlık kardeşim.
Gittiği yere doğru sıkıyor, adamı görmeden.
Alana gidelim kardeşim. Buralarda çok zaman kaybetmeyelim. Kaybetmeyelim. Sonunda söyleyebildim lan. Evet. 9 killimiz var ve oyunda 8 kişi var. Beni sayma, 7 kişi var. Hadi bakalım. Oo. Gençler ne yaptınız ya? Sizi bekliyorduk.
Yüzüyorlar mı?
Yo. Savaşıyorlardı en son ama. Şu an çok hatalı bir rush yaptığımın farkındayım. Ölürsem hakkını helal et Kardo.
Tamam kanka.
Evet, burada adam.
Sen yalnız ölme de.
Oğlum nereden geliyor?
Ha yüzüyor kanka bir.
Kendine iyi bak, beni düşünme.
Kadar basit.
Su akar yatağını bulur.
Adam sanki tatil yapıyor gibi köprünün altına yüzüyor ya. Mantığa bak.
Muhtemelen bottu kanka o. Adam her yerde olabilir ve ortalık kabak gibi açık. Hiçbir kavrım yok. Arkamdan da geliyor olabilir.
Bir yere pusmuş olabilir. Yüksek bir yere.
Lan.
Kanka su sesi geldi sanki.
Yok yok. Evlerde olabilme ihtimali. Aşağının kapısı açık. Aha aşağıda. Bu kadar.
Adam keriz gibi bakıyor etrafa.
Aynen öyle. Evet. Evet dostlar, CX Mehmet'le aldığımız ilk win.
Rezillik.